Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda yeni arkadaşım var.
Otuz taksi. <laughs>
Hayır.
Evet.
Uzun video çekelim. Siteye, siteyi gezelim. Gel.
Siteye gidelim. Evet.
Orada iki tane otistik kız oturuyor.
Evet. Onlara dikkat edin lütfen. Gece üçte yatağınıza gelip.
Sikerler.
Oh no. Neyse evet, sitemiz çok güzel.
Reis. Ha.
Gel gel şunu göstermeden olmaz. Şunu göstermeden olmaz.
Ne? Göster. Göster.
Dikkatlice bakın bu görüntüye. Dikkatlice.
Oy maşallah.
Çok dikkatli.
Hadi gel gidelim. Aç onu. Ne yapıyorsun oğlum?
Oha içi sıcak lan.
Vallahi mı?
Salyangoz mu var lan?
İyi ana.
Evet arkadaşlar, kumandanlara geldik. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar bebe. Bak. Oh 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 lan bunu.
Hmm, Vandana. Evet arkadaşlar, bu arada benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Little Basketçi.
Ben Ömer'e ek, ek, şey etiketleyeceğim bu videoyu.
Lütfen abone olun. yüz abone olarak. Şu çocuk hiçbir şey yapmadan yüz abone olmuş.
Ha.
Neyse.
Sana ne yaptım ben bir sürü video yaptım.
Tabi nerede?
Oh oğlum.
Ne oldu?
Bunun tadı çok güzel kanka. Ben bir nasıl kızıyor lan?
Kanka ama ama annem kızıyor gel. Annem kızıyor. Neyse.
Aa, hadi be gidelim.
Evet arkadaşlar, şu an Amazon ormanındayız.
<laughs> Şey karşıya gidiyoruz.
Evet.
Ay la lay la lay la lay.
Lay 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 lay.
Of oğlum güneşe bakın. Orada havuz var.
Güneş.
Havuzu ilaçlıyorlar.
Evet arkadaşlar, şu an kesinlikle yağmur yağıyor.
Ha, aynen çok ya.
Evet bu arada arkadaşlar şu an Bulut anlattığımı bilmiyorum. Tekirdağ'da oturuyoruz biz.
Ha.
Tabii bu Tekirdağ'da oturuyor. Ben İstanbul'da oturuyorum. Buraya geldim.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında.
Oynar mahalle ortasında. Oğlum ne otistik bir video çekiyorsun. Neyse gel kanka şuradan dolanak.
Nerede?
Şuradan.
Ha.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle maraton çekme videomuz var.
Oğlum arkadaşlar demek.
Şimdi gidiyoruz. Haydi. Ya Allah. Arkadaşlar. Teyze yakalandık.
Teyze vardı.
Teyze vardı.
Hı. Şimdi topu koy. Gel.
Koyuyor.
Koy.
Evet arkadaşlar, yarın çökertme kebabı tarifi geliyor. <laughs>
Arkadaşlar dur dur. Ha.
Neyse devam ediyoruz.
Ah. Evet arkadaşlar.
Bulut açtın mı lan?
Açtım açtım.
Tamam.
Bak şimdi arkadaşlar biz şu an bura bak al bak.
Aura. Bir bakabilir miyim telefona? Bir şey bakacağım. Evet arkadaşlar, buluttan kaçıyoruz bugün. <laughs> Telefonu aldık. Çok güzel bir video var. Arkadan duruyor bak. Ya niye böyle şeyler yapıyorsun? Çok güzel bir manzara.
Koşuyoruz arkadaşlar. İyi tamam al gel ağlama. Gel. Gel ağlama. Çok ağlıyor arkadaşlar. Oğlum üç dakika boş boş durduk ya.
Üç dakika mı olmuş?
Evet.
Bu saçlarım çok güzel olmuş lan.
Tabi.
Da dayı güzel kesmiş.
Az önce kulağından <laughs> sakal çıkıyordu kanka.
Kulağımdan oh my.
Son. Oğlum o kadar kıl vardı ki sakal çıkıyordu yani.
Ya saçımı yeni kestirdim.
Bahane. Hadi gel.
Bam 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 bam.
Ben gidiyorum hadi gel.
Oğlum o taraftan gitme. Kızlar oturuyor. Ya o o. Gab bu ne?
Arkadaşlar dur dur. Var mı oğlum ya? Arkadaşlar şimdi sizinle bir video çekeceğiz.
Hı hı.
Bak şurada iki tane kız var. Onları gizli gizli çekelim mi?
Hayır oğlum.
Oğlum kızmazlar mı?
Kaz sapık olur.
Neden?
Sapıklığa girer o. Birinin gi...
Neyse oğlum biz ikimiz kendimiz video çekeriz.
Ha böyle vlog tarzı. Yazlıktayız işte.
Aynen kanka vlog.
Bu ara ama vlog tarzı büyük.
Vlog.
Kanka bir şey diyeyim mi sana?
Evet arkadaşlar şu videoya like atabilirsiniz seviniriz.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Biz şu an yazlıktayız ve Ömer'le birkaç ay biz buradayız. Şu an bur burada kalıyoruz artık.
Gel oturak arkadaşlar. Kimse yok değil mi?
Yok oğlum otur.
Konuşamaz. Gel oturak.
Ha.
Evet arkadaşlar Yusuf'un ay <laughs> Yusuf'un diyorum lan. Bulut'un akrabaları geçti az önce. Pardon.
Öyle başladık.
Hmm, fena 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 fena. Ver ver ver.
Hmm.
Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Canım istiyor. Çok acı bu be.
Evet arkadaşlar bu arada Bulut'un bugün Aa, ne yapıyor lan? Aya şey ayağını göstereceğiz.
Lan sallıyor mu?
Vuracaklar.
Bak canım. Yakın yakın çekim yapınca kız, kızıyorsun ama.
Ben ne yapacağım?
Yapma.
Tamam. Ama sen de bana yapmayacaksın o zaman.
Tamam.
Tamam lan. Shorts'u sileceksin, okey.
Sileceğim.
Evet arkadaşlar bugün pazartesi günü. Video attığımız gün salı günü falan olur herhalde. Ya da bugün
Yok lan bugün açacağız videoyu.
oğlum bugün atarız. Yüklenmesi zaten sürer ya. Salı günü atarız yani. Salı günü izleyebilirsiniz. Bu arada e, kanalıma abone olun. Bu da çok istiyor değil mi? İstiyor musun?
İşte.
Tamam. Abone olun arkadaşlar.
Ömer'in kanalını yükseltin. Adamın dibi bu.
Eyvallah. Timur matematiği yiyor.
Sikeyim Timur'u.
Niye böyle şeyler diyorsun oğlum?
Sevmiyor.
Başladığımdan beri küfür etmedim. Çocuk sekiz bin altı yüz seksen sekizinci küfür ne ediyor?
Yorumları kapatak oğlum. Bir şey yazmasınlar. Okey.
Yok oğlum. Yüzümüzü görünce YouTube zaten kapatır yorumları.
Ne?
YouTube bizim çocuk olduğumuzu görünce kapatır yorumları.
Yok oğlum öyle yok. Öyle kapatamıyor ki. Senin kapatman lazım yorumları. Neyse. Bulut'un erik yemesini dört K çekeceğiz şimdi. Eriği yemeye devam et.
Kapa şunu. Videoyu kapama. Çeksene oğlum şunu.
Çekiyoruz da.
Beni çekmeye otur ya.
Ha, dur ya.
Erik yiyeceğim ben.
Ye, bana ne?
Hı.
Az önce çekerken rahatsız oluyordun. Şimdi
Kendini de çek.
o kadar sıkıldım ki gece üçte Brawl Stars'ta sekiz bin altı yüz seksen sekiz kupa
Brawl Stars mı var sende?
Evet.
Ben oynamıyorum.
Oynama.
LOL oynayacağım ben. Sen LOL ne biliyor musun lan?
Biliyorum.
Oyna o zaman.
Yani. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bunun erik bitirmesini bekliyoruz.
Yanında otistikler bize bakıyor. Bakıyor mu?
Bakıyoruz az önce. Evet arkadaşlar bu sitede...
Göstersene.
Ha?
Göstersene onu.
Oğlum kızmazlar mı?
Kızmaz.
Evet arkadaşlar şurada iki tane kız vardı. Bak gittiler. Bulut ama gel birlikte gösterek.
Yok oğlum otur yanıma, gerek yok.
Yaranı göstereyim.
Ya niye gösteriyorsun?
<laughs> Niye oğlum?
Linç yiyeceğiz. Onun tadı çok güzel.
Tamam. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Olsun. Şu andaki çocuk. Şu yandaki dost diye. Oğlum eli şapırtatarak yeme lan. Üstüme bir litre su döktün şapırtatarak yere. Yapma. Çekeyim lan seni.
Yalayacağım.
Yap, yapsana.
Yem. Ya.
Aynısı yapsana. Yap yap. Yap kameraya karşı yap. Ya yapamıyor işte. Erik ye ye. Ye. Afiyet olsun. Ya Erik. Telefonu sokuyor ya. Arkadaşlar bu arada bu Bulut'un yaptığı küfürleri inşallah Bulut Bey sansürler.
Sansürlemişim ki.
Benim yüzümü sansürle bari.
Niye?
Anam kızacak.
Anan nereden bilecek bu kanalı?
Annemin telefonundan sana aboneyim ya.
Bu benim kanalımdan çekmiyoruz bunu. Başka bir hesaptan.
Ha, yedekten çekiyor. Evet arkadaşlar şu an çok boş yapıyoruz. Bak şimdi gelenleri göstererek mi lan?
Göstererek buraya bakarlarsa bize.
Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Geliyorlardır.
Otuz seksen. Neyse arkadaşlar bu kadar spikerler. <laughs> A S M R. A S M R yapak mı lan?
Hı hı.
Tamam yeter yeter. Burnun gözüküyor ya kanka.
Hı.
Bu baktığında erik yiyor. Ben baktığımda yapıyorum.
Bak.
Yani çok mantıklı şeyler yapıyoruz. Ye ye. Bal şeker olsun. Artık yeme bence.
Ne?
Kaç kilosun?
Ha.
Kaç kilosun?
otuz sekiz.
Loser.
Sen?
Kanka ben kırk ikiydim. Pardon kırk birdim. dört kilo verdim, otuz yedi kilo. Sexy. Reklam yapıyoruz arkadaşlar. Erik reklamı. Kinetics reklamı yapak mı?
Eri.
Kinetics reklam.
Ters gözüküyor ki.
Oğlum on dakika oldu ya. Bitirek artık videoyu. Evet arkadaşlar, şuradaki yandaki e, opsiyonel varlığın kanalına abone olursanız ben de sevinirim.
Yok.
Bu videoya konuk muyum yoksa neyim ben anlamadım. Ama herhalde konuğum. Yeter, bitir. Bitir bitir bitir. Bitirecek misin artık?
Ne?
Eriği neyi bitireceksin? Şu an videonun konusu herhalde senin erik yemen kanka. Dur, geliyorlar mı? Yok ya. Ananı. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Acıdı mı?
Şu otistiğin teki ya. Ay.
Bütün eriği onun üstüne attım.
Ya salak ya.
Iy, al elleri.
Elleme lan.
Ellerim pis değil.
Sana sileceğim kamerayı. Tamam. Kamera artık daha temiz.
Ben bir iri erik daha koparacağım.
<laughs>
Ya senin ben. Hadi gel ya.
Tamam. Arkadaşlar sıkıldık artık. Bulut erik yiyor. Ben vicdan azabı çekiyorum.
<laughs> Niye lan?
Yani açım.
Aç.
Evet, eve gidip yiyecektim. Seni bekledim. Video ne zaman biterse o zaman ben de gideceğim.
Ben hiç aç değilim, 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 değilim.
Sana soran olmadı zaten. Yavrum.
Ömer.
Arkadaşlar bu erik koparmaya çalıştı. Olmadı.
Yakalandı.
Bak kızı.
Sıçtık bu ya ya ya.
Evet arkadaşlar çekiyoruz.
Bir döndür lan.
Oğlum böyle çekiyoruz.
<laughs> Beni çekiyorum.
Evet arkadaşlar çektik.
Bok.
Gidiyoruz. Evet arkadaşlar bu çocuğa like atın, abone olun.
Dişleri.
Ben artık
Ben senin kanalını etiketleyeceğim.
tamam. Evet arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Sen like sen like atacağım diyeceksin.
Bay bay. Like atın, abone olun. Buna da bunu da etiketleyeceğim. Buna da abone olun. Hadi görüşürüz.
Eyvallah. Hadi görüşürüz kanki. Dolar.
Bay bay. Bak havuzu da gösterelim.
Hadi bitirecektik lan.
Gel.